Merhaba arkadaşlar. Bisikletli Doğa Gezginleri olarak bugün ikinci günümüzün, yani turumuzun ikinci gününde Derebaşı virajlarının başlangıcı olan HES noktasına vardık. Buradan size ufak bir bilgi arkadaşlar. Buraya gelecekler. Karaçam'dan sonra buradan yaklaşık 2 kilometre aşağıda en son yapı vardı. HES'e varmadan önce Turgut'un yeri. Yani zorda kalanlar orada da konaklayabilir. Burada da Rizeli bisikletçimiz Taceddin Soyupak'ın dediği buranın ikinci katında da girebilip konaklayabiliyorsunuz diyorlar ama ne kadar emin bilemiyorum. Evet, burası HES istasyonu arkadaşlar. Şimdi şu köprüden geçip hemen ilk viraja başlıyoruz. Şöyle dönüyoruz, döne döne. Hatta yukarıdan az önce bir araba geliyordu. Yani burada 13 tane virajdan yukarıdaki, bakın şöyle işaret ediyorum, şu kayalıkların arasından yol çıkıyor arka tarafa doğru. Ve orada virajların bitiminden sonra muazzam bir İsviçre yeşilliğine gideceğiz. Harika bir yayla evlerinin olduğu yer. Evet, Mehmet abi de bu arada geldi. Evet Mehmet abi, başlangıç noktasına geldik. 2019'da burada başlamıştık. Bu sefer Trabzonof'tan başladık ve şu anda buradayız. Evet, manzara böyle. Dağların başı dumanlandı. Belki birazdan yukarıda da sis olacak şu kayaların olduğu yerde. Şansımıza. Görüşmek dileğiyle.